Maç başlamak üzere. Serkan Tokat kronometresini kontrol etti. Konuk takım Karşıyaka maça başlayacak ve ilk düdük geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sağ kanadı kullanıyor Karşıyaka ve etkili de geliyorlar. Sert bir vuruş. Out. Kornere gidiyor top. Hayır. Kaleci Günay başarılı bu pozisyonda. Şimdi Talha kullandı İzzet'e doğru. İzzet. Berkan karşısındaydı. Talha sol ayak orta, gol pozisyonu. Top dışarı gidiyor. Mutlak bir pozisyon. Mutlak bir pozisyon Mehmet Boztepe. Hüseyin geliyor. Pasını da verdi. Ali Say hareketlendi. Ali Say'ın ortası geriye doğru. Can vuruyor kaleci. Kaleci Günay. Bakın Ali Say. Can topun gelişine çok güzel vuruyor. Günay. Top oyun alanında Talha koştu o topa. Berkan da hareketlendi. Talha sol ayak ortayı yaptı, gol pozisyonu. Top boşta, bir vuruş direkt. Direkten dışarı gidiyor top. Mustafa Sami Can. Son müdahale Karşıyakalı oyunculardan diyor. Yiğitcan. Günay yerden gönderdi. Karşıyakalılarda kaldı top şimdi. Hüseyin geliyor. Vuruyor ama etkisiz bir vuruş. Savunmanın da tabii müdahalesi var. Caner düzeltiyorum. Paslaşarak mı kullanacaklar yoksa direkt ceza sahasına doğru mu? Ceza sahasına doğru. Şimdi ortayı yapıyor. Bir kafa direkten geldi. Top ardından top çizgiyi. Evet, şimdi top ağlarda Karşıyaka bir sıfır öne geçti. İlginç bir gol oldu. Karşıyaka bir sıfır öne geçti sevgili seyirciler. Bakın burada korner kullanıldı. Kaleci boşa çıkıyor. Bir kafa vuruşu var. Direkten geri geldi. Ardından Cenk dokundu. Ve savunma uzaklaştıramadı. Kaleciye çarpan top ağlara gidiyor. Veli tekrar sağ kanada doğru offside yok. Bicik tereddüt geçirdi. Gol pozisyonu ve bir bir. bir bir. Mehmet Boztepe gol atıyor. yetmiş beşinci dakika kaleci Bicik tereddüt geçirdi ve Mehmet Boztepe affetmiyor. yetmiş beşinci dakika. Şimdi bir vuruş. Kaleci. Gole çok yaklaştı Karşıyaka. Şimdi arka direğe doğru kafa vuruşu ve top ağlarda. Karşıyaka iki bir öne geçiyor. Karşıyaka Can Erdem'in kaydettiği golle iki bir öne geçiyor. Tekrar izliyoruz. Can Erdem hareketsiz kaldı savunma ve kaleci Günay Adanaspor'da. Ve doksan dakikanın son düdüğü Serkan Tokat maçı bitirdi. üç puan Karşıyaka'nın, maçın sonucu ADANASPOR bir, Karşıyaka iki.